Selam, otomatik kapı yapacağız.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bu gördüğün şeyi yapmayı öğreteceğim. Bu gördüğün şey böyle bir şey. Ev yapmadı, yapı yapmada çok yardımcı olabilir. Bastığın zaman açılıyor. Bunu öğreteceğim. Şimdi şöyle gelin arkadaşlar, boş boş bir alanınıza. Bu nedir? Kapatalım bunu. Daha bunun şu kenarlarına geleyim ben. Şöyle altılık bir alan açacaksınız arkadaşlar. Şöyle. Bunun altını da açın. Tamam. Şimdi buraya redstone yerleştirin. Sonra burayı, burayı ve burayı. Üç defa açın. Sonra bu ikisini kırın sadece. Burayı kırmayın. Bu kısmı kırmayın. Böyle böyle. Buraları kırın. Burayı kırmayın. Tamam. Redstone'ları şöyle şöyle çekin. Yaptıysanız bir de arkadaşlar kanalıma abone olursanız sevinirim. İki tarafa bunu koyuyorsunuz. Evet. Bu kadar basit bir şeydi. Sonra bunları kapatın üstünü. Ya Allah'ım, benim elim bu kadar çap olamazdı. Kapatalım şurayı. Buranın üstünü kapatın. Evet, böyle bir alan oluştu. Şimdi buraya bunu böyle koyun. Tamam, bunu üstlerine de koyun. Açılmayacaklar. Ama bunun üstü bir tane redstone. Bir tane daha redstone. Evet. İki tane, dört tane cam. Sonra iki tane, dört tane buton. Ve evet, bunu da böyle, bunu da böyle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle. Bu böyle. Bastığınızda açılıyor. Kapatmayı bıraktığınızda kapanıyor. Bunu siz dekor amaçlı böyle de kapatabilirsiniz etrafını. Bunu siz market yapımında falan kullanabilirsiniz. O halde şimdiden iyi yapılar diyorum. Şuraları kapatayım, videoyu kapatacağım. Bir de arkadaşlar hayret, ilk defa bugün videoda kimse basmadı. Bir anda güm diye kapı açılıyormuş. Neyse.
Geleyim ben de yardıma. Yani aldın mı?
Elbette böyle oluyor. Bakın şimdi diğerine. Diğeriyle aynı. Bunun arkasından öyle diyorsanız buraya ben bir şey yapacağım videodan sonra. Oraya öyle yaptım. Yoksa siz istediğinizi yapın yani. Bakın şimdi. Göm. Göm. O halde arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu kapatıyorum. Bay bay. İyi yapılar derim.